on bir ilimizi vuran altı Şubat depremlerinin ardından tüm imkanlarını depremzede vatandaşlarımız için seferber eden Türkiye Diyanet Vakfı bölgedeki faaliyetlerine devam ediyor. Bugüne kadar AFAD'a dört bine yakın konteyner teslim eden Türkiye Diyanet Vakfı, iki bini aşkın tır ve kamyon dolusu insani yardım malzemesini de yaklaşık bin iyilik elçisi aracılığıyla on milyon depremzedeye ulaştırdı.
Türkiye Diyanet Vakfı deprem bölgesindeki yaraların sarılması için canla başla gayret ediyor.
Kırmızı mercimek falan. Burası tamamen e, şey oldu.
Mavi yelekli iyilik elçileri bir yılı aşkın süredir bölgeden bir an olsun ayrılmadı. T D V gönüllü ve çalışanları Ramazan ayı kapsamında yapılacak çalışmalarına da hız verdi.
üç bin altı yüz civarında konteyneri e, AFAD'ımıza verdik. Şu anda biz hala daha alandayız. Yani çekilmedik. İnşallah devam edeceğiz.
T D V bir yıl boyunca vakıf gönüllüleri Diyanet İşleri Başkanlığı'yla el ele vererek desteklerde bulundu.
Vakıf olarak biz ekipmanlarımızla burada olduk. Ve e, o gün itibariyle dağ, taş, insan seli. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve biz de vakıf olarak, Türkiye Diyanet Vakfı olarak mobil ikram aracımızı, mutfağımızı, ekipmanlarımızı, kurtarma ekiplerimizi e, olay mahalline, yani deprem bölgesine sevk ettik.
Hayır sahiplerinin de katkılarıyla bölgeye insani yardım malzemesi sevki devam ediyor.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak bin altı yüz seksen dört tır, dört yüz otuz dokuz kamyon insani malzeme. Bu gıdadır, elbisedir, hijyendir, ilaçtır, battaniyedir, yorgandır, ne neyse bütün bunları hemen e, bu dönem içerisinde sevk ettik.
Milyonlarca insanın yarasına merhem olan T D V depremin ilk anında afetzedeler için bin beş yüz çadırda gönderdi.
on yedi bin personel sürekli alanda oldu. Sürekli milletimizin yanında oldu. Ve on milyon insandan fazla insana dokunduk.
Türkiye Diyanet Vakfı depremzede çocukların da yüzünü oyuncaklar dağıtarak güldürüyor.
Ben teşekkür ediyorum.